Arkadaşlar ama
Yumurta açacağız. Çok büyük.
Evet, dev yumurtalarımız var değil mi Öykü?
Evet.
bir mina bir.
Kim aldı onları size?
Anne.
Annem.
Beğendin mi peki Öykü?
Evet.
Yedim.
Sen beğendin mi Kuzey?
Evet.
Hadi bakalım açalım mı Öykücüğüm?
Hadi.
Açabilecek misin?
Diyeceğim.
Tabağın içine koy çikolatalarını, tamam mı?
Tamam anne.
Bakalım içinden ne çıkacak?
O bıraktım bile.
Kuzeyciğim kardeşine yer ağzını açma bebeğim. Kuzey yardım etsin mi sana Öykü?
Tamam ettim.
Tamam. Oo, Kuzey açtı bile.
Neyse.
Oha!
Wow.
Nasıl şey ya? Kim var bunu?
Yardımcı olayım mı?
Evet. Al.
Öykücüğüm. <laughs> Senin kadar o çikolata. Afiyet olsun.
Evet. Değil mi?
Evet. Hadi bakalım Öykü de açsın.
Oo!
Oo.
Neyse çok güzel ya. Ben tadı çok merak ettim ben.
Oh.
Öykücüğüm açtın. Ah, ben abininkini açtım. Al bakalım.
Çok ya. Oha! Bu ne ya?
Ne çıktı?
Ne bileyim böyle dev bir şey çıktı. Ah! Ne bu ya?
Ver anneciğim.
Baksana böyle bir şey çıktı bana.
Ne o peki? Tilki mi?
Evet tek.
Öykü ne çıktı acaba?
Mama canım bana bak.
Tamam, veriyorum. Ama sen açamazsın, ben açıp vereyim sana, tamam mı?
Mama açamadım.
Besle böyle. Şimdi yumurta. Da.
Kuzey seninkini yapalım mı? <laughs> Sakin ye.
Açamıyorum.
Lan bu neymiş? Tilki çıkmış. Öykününkünü açalım bir saniye. Bakayım ikinizin de aynı mı çıktı? O kadar yumurtanın içinde aynılarını mı bulmuşsunuz? Tebrikler size. <laughs> Yakınlaştır bakalım.
Bir tane çıktı kadını.
Tilki, gözlüklü bir tilki. Öykü seninki de mi aynısı?
Çok komik.
Tüh ya.
Anne çıktı.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Bakın bak. Bakın. Bence aynı olduğu için aynı çıktı.
Evet.
Anneciğim annem çok.
Alırız yenisini. Sütlaç geldi bak. Sütlaç. Gel sütlacı da göster.
Getir.
Şimdi ben alayım sana bir tane sana vereceğim. Dur.
Bak. Bu da bizim evin minik kızı.
Anne.
Gel senle beraber gösterelim hadi.
Ben de yapmış.
Kardeşin alsın biraz da. Göster senle. Otur anneciğim oraya otur. Onun adı ne Öykü?
Dikkat.
Sütlaç değil mi? Oh yerim sizi. Bir şey söylüyor musun Öykü?
Geliyorlar. Mama geliyorlar.
Şarkı söyle bence. O amin. Sen bir şarkı söyle kapatalım olur mu?
Karpuz nasıl?
Karpuz adamı söyle evet. Beraber abiyle karpuz adam.
Şap şap.
Evet Öykücüğüm sen de abi eşlik et. Karnı davul
Kim kim kim.
bize güler.
Ha ha ha.
Karpuz adam gitti.
Ha ha ha.
Bay bay.
Bye bye. See you later.